Liko.
İstop oyunu. 1, 2, 3.
Leli, ben de topu yukarı atabilir miyim?
Atarsın, bekle. Bir 10'a kadar sayayım.
Ne olursun Leli.
4.
Bir kerecik atayım, sonra saymaya devam edersin.
Olmaz, 10'a kadar sayacağım.
He?
5.
Birlikte sayarız. Bir ben sayarım, bir sen mi sayarsın? Bir tane ben, bir tane sen. Olmaz mı?
Olur.
Yaşasın, çok iyisin Leli. 6. Ha?
Nereye kayboldu şimdi bu top?
Kuşlar yemiş olabilir.
Kuşlar top yemez Liko. Arkadaşlar, siz topun nereye kaybolduğunu gördünüz mü?
Evet.
Aa, bak Liko, biliyorlarmış. Peki nereye kaybolduğunu bize söyler misiniz?
Söyleriz.
Aa, bak Liko, söylerlermiş.
Nerede peki? Nerede? Nerede?
Orada ağaçta.
Ha? Ay, gördüm Liko, gördüm Liko.
Ha? Tamam Leli, kolumu çekiştirince ne oluyor ki?
Ay, heyecanlandım biraz, ondan oldu Liko. Bak, top orada.
Ha?
Ha, ama az önce oradaydı.
Orada Leli, bak ağaçta, hadi.
Ha? Ha? Ama uzanıyordum, nasıl oldu ki?
Dur Leli, izle şimdi. Ben nasıl hemen alacağım topu. Ha? Ha?
Sesi duydun mu Liko? Sanki biri gülüyor.
Duydum Leli. Siz de duydunuz mu arkadaşlar?
Duyduk.
Kim olabilir ki?
Kimsin? Aa!
Nasıl da kandırdım sizi ama.
Hiç anlamadı senin topu aldığını.
Beni ele vermediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Ele vermek ne demek kılavuz?
Arkadaşlarımız seni niye birinin eline versinler ki? Anlamadım.
Onu demek istemedim Liko. Ele vermek, birinin gizlice yaptığı bir şeyi açığa çıkarmak demek.
Anladım. Arkadaşlarımızın senin ağaçta saklandığını söylemeyerek.
Seni ele vermemiş oldular.
Yaşasın, doğru sonucu buldunuz.
Bulduk ha.
<laughs>
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Aha, şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Ben de ben de.
Ve ben de. <laughs> Ne yapıyordunuz bakayım ben gelmeden önce? Oyun mu oynuyordunuz?
Ben oynuyordum. Topu yukarı atıp sayıyordum. Sonra Liko geldi ama atıp sayamadı. Çünkü sen geldin.
Oyunla engel olduğum için özür dilerim Liko.
Seni bir şartla affederim Kılavuz.
Şart mı?
Hangi şartla Liko?
Tabii ki güzel bir oyun oynamamız şartıyla.
Hadi kılavuz, güzel bir oyun oynayalım. Hadi kılavuz hadi.
Dur Leli, oynayacağız zaten.
Hı?
Kolumu çekiştirmen gerekmiyor ki.
Leli'nin yeni alışkanlığı kol çekiştirmek ha? Hadi sen oyununu söyle artık kılavuz.
Sıkı durun, söylüyorum. Oyunumuz biraz önce sizin oynadığınız oyuna benzeyen topla oynanan bir oyun. Üstelik bu oyunda ben de sizinle oynayacağım. 3 kişi daha eğlenceli olur.
Ay yaşasın, çok mutlu oldum.
Ben de sizinle oyun oynayınca çok mutlu oluyorum. Bu oyunun adı İstop. Oyunda önce bir kişi ebe olacak. Ebe olan bir isim söyleyip topu havaya atacak. Ve ismi söylenenin topu yere düşmeden önce yakalaması gerekiyor. Yakalarsa o da bir isim söyleyip topu havaya atacak. Ama yakalayamazsa bir renk söyleyecek ve ebe olmayanlar o renkte olan herhangi bir şeyi tutmadan birini topla vurmaya çalışacak. En son hiç topla vurulmayan kazanmış olacak.
Çok eğlenceli bir oyuna benziyor.
Hadi oynayalım.
Başlıyorum. L.
Hadi hadi.
L. Liko.
Hı? Ha yakaladım yakaladım. L Ku
Ha? Hadi ama Liko, sabaha kadar seni mi?
Leli.
<laughs> Liko!
Düşme top, düşme düşme düşme. Hı, ay. Top yere düşünce ne yapıyorduk unuttum.
Renk söyle.
Ha tabii ya. Renk söyleyip onları yakalayacaktım. Kırmızı.
Ay.
Mavi var, yeşil var, sarı var. Arkadaşlar, kırmızı bir şey görüyor musunuz siz?
Kırmızı elma ağacı arkanda.
Hani nerede?
Yakaladım seni.
Aa! Ay.
Tüh ya Leli. Yakaladım.
Aa!
Yandın yandın yandın.
Aa!
Şaşırdım ya.
Ama nasıl ebeledim seni? <laughs>
Güzel oynadın. Hemen de anlamışsın oyunu Liko. Tebrik ediyorum seni.
Şimdi ne olacak peki? Kime be olacak?
Liko beni ebelediği için ben çıkıyorum oyundan. Şimdi ikiniz oynayacaksınız. Leli ebe olacak. Ama bu sefer isim söylemek yok.
Aa!
Yalnızca renk söyleyeceksin Leli.
Ay, çok heyecanlanırım ben.
Çok heyecanlanırsan beni yakalayamazsın akıllım.
Gör bak nasıl güzel yakalayacağım seni.
O zaman oyuna başlayalım. 3, 2, 1, başlayın.
Lila!
Lila ne ki ya? Hayatımda lila diye bir renk duymadım. Allah, Leli geliyor. Arkadaşlar lütfen söyleyin. Burada lila renkli bir şey var mı?
Yakalayacağım seni Liko. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım.
Çite bak Liko.
Çit mi? Gördüm. Ve birinci Liko.
Nasıl atlattın topu öyle? Bana da öğret Liko.
Öğretirim tabii ki de.
Aferin Liko, çok iyi oynadın. Leli ikinci oldu. Ben de üçüncü oldum.
Bence ikinci olmak da, üçüncü olmak da çok güzel kılavuz.
Doğru söyledin Leli. Ne güzel oyun oldu.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla Çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bugün de bizimle oyun oynadığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yarın yine gelin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.